Efendim? Ne oldu? Arkada televizyon fişi yok mu? Şey kanal sen şeyi. O uydunun şeyi var, fişi var arkada, tamam mı? Onun fişini çek. Sonra geri tak. Annene söyle, annen yapsın oğlum, tamam. Ama sen yapamazsın çünkü fiş, o kartolu az bir şey çekmen lazım. Hayır yavrum ya. Kardolabı az bir şey televizyon yok mu, televizyon masası? Evet, televizyon arkasındaki kalın fiş var böyle büyük. Aynı şarj makinesi gibi. Evet. Onu çıkar, fişten çıkar, sonra geri tak, tamam. Hadi.
O ne olmuş? Bu ne olmuş ya?
Fiş çalışmıyormuş.
Annem uyuyordu. Kesin uyuyor. Sayın seyirciler, şu an ne yapacağım bilmiyorum ama çok adam var. Sence ne yapayım? Saldırıya geçiyorum. Sayın seyirciler.
Efendim? Efendim yavrum? Allah Allah. O zaman kumandanın piline bak. He. Evet. Yavrum. Bir tane fiş, üçlü prizde değil, alt televizyon arkasında fiş var. Zaten fişler var. Hani telefon şarjı gibi şarj aleti olan fişe takılı bir tane fiş var. Onu çıkaracaktım. Çektin mi onu? Çektin mi onu? Oğlum televizyonun lan. Uydunun. Allah Allah. Yaz oğlum kapat şimdi bunu kanalına bakıyorsun hadi. Arda geliyor. Arda anladı tamam, Arda yapacak hadi. Aha geliyor oğlum. Hadi kapat. Yok yok 15 dakika sonra orada. Şu an meydandayız. Hadi.
Ben neyi anladım ya?
Ne yapayım oğlum, anlatamıyorum. Hala da nasıl olacak, nasıl edecek diyor.
Ya ben bilmem.
Oğlum telefon fişleri yok mu? Priz, telefon hani şarj ediyoruz ya, şarj aletleri.
He. Biliyorum.
Ha, onun gibi fiş var televizyonun arkasında. Tamam, fişe takılı. Anladın? Onu çıkaracaksın. Sonra şeye bak. Öyle yapma. Her fişi çektiğin zaman uydu alıcısı yok mu?
Evet.
Televizyona yapışık şey var ya. Onun ışığı söndüğü zaman belki onun fişini çektin demektir. Anladın? Tekrar sonra bir daha da.
Ya ben eve gidip yemek yiyeceğim, acıktım ben.
He?
Ben acıktım. Hoca bizi bayağı yordu ya. Hele hele atletli olunca.
Ama oğlum sen spora boş gidiyorsun şu an, biliyor musun? Niye boş gidiyorsun? Hiç egzersiz yapmıyorsun. Hiç besinli beslenmiyorsun. Ne istiyorsun oğlum?
Eve hoş geldin.
Niye boşa gidiyorum ya?
Yumurta yemez. Peynir yemez.
Alakası bile yok.
Bal yemez.
Alakası bile yok. Alakası bile yok. Alakası bile yok.
Ha bir de böyle konuşuyorsun ya. Ben hep seyrediyorsun ha.
Hayır, iyi yüzmeyle alakası.
Hala bilmiyormuşum yani.
İyi yüzmeyle alakası var.
Araştır o zaman. Bir internetten araştır. Yüzücü, yüzen insanlar nasıl beslenebilir diye bir araştır bakayım. İnternetten gir.
Ya gitme şimdi ya.
Madem öyle. Yaz oğlum, sporcu insanlar nasıl beslenir? Ya şey, yüzücü insanlar. Madem gel. Madem inanmıyor.
Bana ya. Sana mı kalmış? Ben istediğimi yaparım.
Doğru konuş. Ağzını kırarım. Duydun mu? Terbiyesizlik yapma.
Sen şunu yeme, bunu yeme. Yalnız bu akşam. Ama kitabı aldın mı sen?
Bir kitap almıyorum ben.
Niye?
İyilik yaramıyorum sana.
Almazsan alma. Madde böyle yazın oynayacağın aynısını bana da alacağım o zaman. 10 liramı veririz on bana ne? 10 lirayı ver. Ben yazın oynayacağın aynısını alacağım.
Sen okulda mı öğreniyorsun? Oğlum böyle konuşmanı yoksa annem mi öğretiyor? Anlamıyorum yani. Senin bozdun beni ya. Nerede?